Sevgili Teşkilat'ın o heyecan dolu dünyasına gönül veren siz kıymetli izleyiciler. Yeni bölüm fragmanıyla yüreklerimiz yine o nefes kesen operasyonların, o amansız takibin ve o beklenmedik hamlelerin ritmiyle çarpmaya başladı. Görünen o ki, vatan uğruna canını dişine takan kahramanlarımızın mücadelesi, yepyeni sır perdeleri ve tehlikeli ittifaklarla daha da derinleşecek. Öncelikle, Korkut, o sinsi Eder'in korkulu rüyası olacak da içimiz soğuyacak, diyen siz cesur yürekler, o beğenilerinizi eksik etmeyin ki bu haklı beklentimiz belki de o demir yumruklu Korkut'un adımlarında yankı bulur, kim bilir. Teşkilat'ın o amansız kraliçesi ve o intikam ateşiyle yanan Altay arasındaki o kıran kırana yüzleşme nihayet başladı. Altay, o kara topraklara emanet ettiği Neslihan'ın intikamını almadan asla durmayacak. Fakat o kurnaz kraliçe, her defasında o son anda bir yılan gibi sıyrılmayı başaracak. Çünkü o, Altay'ın tuzağına düşmüş gibi görünse de, belki de bunların hepsi o buz gibi zekasının bir parçası, o karanlık planının bir adımı. Ve fısıltılar doğruysa, Korkut ve o gizemli kraliçe arasında yakın bir temas olacakmış. Belki de kraliçenin o çelikten iradesinin ardında, Korkut'a karşı bazı beklenmedik zaaflar belirecekmiş. İşte teşkilat, o sinsi düşmanın bu zayıf noktasını acımasızca kullanacak. Korkut ve Altay da o keskin zekalarıyla kraliçenin bu zaafını fark edecekler. Peki, o intikam hırsıyla dolu Altay, o buz kraliçesini alt edebilecek mi? Hayır, duyduklarımız doğruysa kraliçe henüz ölmeyecek. Bir süre sonra o demir parmaklıkların ardına girecek ama o karanlık zindanlardan bile bir şekilde kurtulmayı başaracak. Korkut ve kraliçe arasındaki o gerilim dolu sahneler, dizimize adeta damgasını vuracak. Peki, o taş kalpli Korkut, o sinsi düşmanına aşık mı olacak? Hayır, o buz gibi bakışların ardında öyle bir duygu filizlenmeyecek. Korkut bu tehlikeli ilgiyi sadece teşkilatın o kutsal amacı için bir araç olarak kullanacak. Hamdi ise o karanlık Eder'le nihayet hesaplaşacak. Ancak bu amansız yüzleşmede ağır bir yara alacak. İşte o an, Korkut o çelikten öfkesiyle Eder'in karşısına dikilecek. Ve o kibirli ejder, en sonunda Hamdi'ye af dileyecek, yalvaracak. Altay'a ise yeni bir partner gelecekmiş. Ama bu heyecan verici gelişme, yeni sezonda yaşanacakmış. Peki, o perde arkasında başka hangi sırlar saklı? Altay'ın o gizemli yeni partneri kim olacak? O buz kraliçe, Korkut'a gerçekten aşık mı olacak? Yoksa her şey bir illüzyon mu? Hamdi o ağır yaradan kurtulabilecek mi? Teşkilat'ın o nefes kesen son bölümlerinde, özellikle yüz yirminci bölümden itibaren, Altay ve Korkut liderliğindeki o cesur ekip, karmaşık ve yüksek riskli operasyonlarla adeta ölümle dans etti. yüz otuz yedinci bölümde o sinsi kraliçenin kimliğinin açığa çıkması, hikayeye o büyük bir dönüm noktası getirdi.
Ayrıca, o karanlık tufanın Hamdi'ye sunduğu o beklenmedik teklif ve Hamdi'nin bu tehlikeli durumu Korkut'tan saklaması, ekip içinde yepyeni bir güvensizlik girdabı oluşturdu. yüz kırkıncı bölümde Altay ve Korkut'un güçlerini birleştirmesi, ekibin hem iç hem de dış tehditlerle mücadelede yepyeni bir strateji geliştirdiğini gözler önüne serdi. Dizinin o gerilim dolu atmosferi, MİT'in o küresel güçlere ve yerel terörist unsurlara karşı yürüttüğü o gizli operasyonları adeta bir örümcek ağı gibi örüyor. Altay'ın o kayıp kardeşi Neslihan'ın o zorlu liderlik sorumlulukları, Selen'in yaşadığı o büyük tehlike ve Ömer'in o acı kaybından sonra Korkut'un Bulgaristan'daki o gizemli hikayesi, dizinin o duygusal ve aksiyon dolu tonunu daha da güçlendiriyor. İşte o yüz kırk ikinci bölümde bu karmaşık unsurların daha da derinleşeceğini ve yepyeni sürprizlerin biz izleyicileri beklediğini öngörebiliriz. Bölüm, muhtemelen o adrenalin dolu yüksek tempolu bir saha operasyonuyla açılacak. Altay, o sinsi Katey'in yakalanmasının ardından, onun müttefiklerinden gelen o acımasız bir karşı hamleyi bertaraf etmeye çalışıyor olacak. İlk sahnede, Ankara'daki o sırlarla dolu M I T karargahında ekip, Katey'in sorgusundan elde edilen o hayati istihbaratı değerlendiriyor. Ancak Katey'in o buz gibi soğukkanlı ve manipülatif tavırları, o demir iradeli Korkut'un bile sinirlerini adeta ipe diziyor. Kate, Altay'ın o en hassas noktasına, aile bağlarına dokunarak onu psikolojik olarak köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Altay, yengesiyle olan bu kişisel çatışmayı o profesyonel duruşuyla dengelemeye çalışsa da, içten içe öfkeli ve derin bir duygusal karmaşa içinde. O arada, o karanlık tufanın Hamdi'ye sunduğu o tehlikeli teklifin detayları yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Tufan, Hamdi'yi ekibe karşı sinsi bir çift taraflı ajan olarak kullanmayı planlıyor. Hamdi, bu karanlık teklifi reddetmekle o sarsılmaz Korkut'a sadık kalmak arasında acı bir ikilem yaşıyor. Korkut, Hamdi'nin o kararsızlığını fark ediyor ve ona karşı mesafeli davranmaya başlıyor. İşte bu güvensizlik, ekip içinde yepyeni bir çatışma tohumu ekiyor. Bölümün ilk yarısında, ekip, Katey'in müttefiklerinin Türkiye'deki kritik bir altyapı projesine, örneğin bir enerji santrali veya S H üretim tesisine yönelik o hain sabotaj planını öğreniyor. Altay ve diğer o cesur ekip üyeleri bu büyük tehdidi durdurmak için hemen harekete geçiyor. Operasyon, dizinin o alışık olduğumuz yüksek tempolu aksiyon sahneleriyle dolu, gece görüş kameralarıyla donatılmış bir baskın, patlayıcıların o nefes kesen etkisiz hale getirilmesi ve teröristlerle o ölümcül yakın mesafeli çatışmalar. Ancak operasyon sırasında beklenmedik bir aksilik yaşanıyor. Bu acı olay, Altay için kişisel bir sınav haline geliyor. Altay, ekibin lideri olarak operasyonu devam ettirme baskısı altında kalırken, Altay'ın o kontrolsüz duygusal tepkileri planı tehlikeye atıyor. İşte tam bu noktada Neslihan'ın o sarsılmaz liderlik tarzı sorgulanıyor. Bazı ekip üyeleri, onun sert ve tavizsiz yaklaşımını eleştiriyor.
Bölümün ortalarına doğru, operasyonun o yüksek gerilimi arka planda kalırken, karakterlerin o derin kişisel hikayelerine odaklanılıyor. Neslihan, annesinin o acı ölümüyle ilgili hala tam bir kapanış elde edememiş durumda. Katey'in sorgusu sırasında ortaya çıkan o şok edici yeni bilgiler, Neslihan'ın annesinin ölümüyle ilgili bazı karanlık sırları açığa çıkarıyor. Bu acı gerçek, Neslihan'ın hem profesyonel hem de kişisel hayatında bir dönüm noktası oluyor. O güçlü Aybüke Pusat'ın canlandırdığı Neslihan, bu dokunaklı sahnelerde o duygusal derinliğini biz izleyicilere gösterme fırsatı buluyor. Altay ise, o kayıp kardeşini kurtarma çabasıyla kendi o karanlık geçmişiyle yüzleşiyor. O karizmatik Tolga Sarıtaş'ın Altay rolündeki o yoğun performansı, biz izleyicileri duygusal olarak derinden bağlayacak. Altay'ın Kek'le olan o karmaşık ailevi bağı, onun vatanseverlik ve aile arasındaki o acı çelişkiyi vurguluyor. Bu dokunaklı sahnelerde Altay'ın çocukluk anılarından kısa bir flashback görebiliriz. Katey'in bir zamanlar ona şefkat gösterdiği o an, şimdiki o amansız düşmanlıklarıyla tezat oluşturuyor. Korkut ve Hamdi arasındaki o gerilim de giderek derinleşiyor. Hamdi, o karanlık Tufan'ın teklifini reddetmeye karar verse de, Tufan'ın elinde Hamdi'nin ailesine zarar verebilecek o sinsi bir koz var. Bu acı gerçek, Hamdi'yi zorlu bir seçimle karşı karşıya bırakıyor. Korkut, Hamdi'ye güvenmek istiyor. Ancak geçmişte yaşadığı o acı ihanetler onu temkinli kılıyor. İşte bu karmaşık dinamik, dizinin o temel taşları olan güven ve sadakat temalarını daha da güçlendiriyor. Bölümün ikinci yarısında, teröristlerin o hain sabotaj planının aslında sinsi bir tuzak olduğu ortaya çıkıyor. Katey'in müttefikleri, M I T ekibini bir araya toplayarak, onları toplu bir saldırıyla yok etmeyi planlıyor. Altay, bu ölümcül tuzağı son anda fark ediyor, ancak ekibin bir kısmı hala büyük bir tehlike altında. İşte tam bu noktada, Korkut'un o keskin istihbarat becerileri devreye giriyor. Teröristlerin iletişim ağını haklayarak ekibe kritik bir avantaj sağlıyor. Aksiyon sahneleri işte tam burada doruğa ulaşıyor. Bir endüstriyel tesiste geçen büyük bir çatışma, patlamalar ve ekip üyelerinin birbirini kurtarmak için gösterdiği o büyük fedakarlıklar yüreklerimizi ısıtıyor. Altay, o kayıp kardeşini kurtarmak için kendini riske atıyor ve bu süreçte ağır bir yara alıyor. Neslihan, Altay'ı kurtarmak için teröristlerle karşı karşıya geliyor ve o sarsılmaz liderlik yeteneklerini bir kez daha kanıtlıyor. Bölüm, operasyonun başarıyla tamamlanmasıyla sona eriyor ancak bedeller ödeniyor. Altay hastanede hayati tehlikeyi atlatmış ama hala zayıf bir durumda. Neslihan, ekibin başında dimdik duruyor ancak Katey'in sorgusundan çıkan o yeni karanlık bilgiler daha büyük bir tehdidin yaklaştığını gösteriyor. Katey'in bağlantılı olduğu o küresel örgüt, Türkiye'yi hedef alan daha geniş bir planın parçası olabilir. Korkut ve Hamdi arasındaki o gerilim, Hamdi'nin Tufan'a karşı beklenmedik bir hamle yapmasıyla geçici olarak çözülüyor ancak Tufan'ın o intikam yemini etmesi yepyeni bir düşmanlığın başlangıcı oluyor.
Bölüm, Neslihan'ın Altay'ın başında beklediği o duygusal bir sahneyle kapanıyor. Bu dokunaklı sahne, ikilinin arasındaki o profesyonel ilişkinin giderek kişisel bir bağa dönüştüğünü ima ediyor. Bölüm, Teşkilat'ın o temel temalarını yansıtmaya devam edecek, vatan için fedakarlık, aile ve görev arasındaki o amansız çatışma, güven ve ihanet. Aksiyon sahneleri, dizinin o istihbarat ve saha operasyonlarına odaklanan ruhunu korurken, karakterlerin o derin duygusal hikayeleri biz izleyicileri derinden bağlayacak. O yetenekli Tolga Sarıtaş ve Aybüke Pusat'ın o güçlü performansları, bölümün hem aksiyon hem de dram açısından güçlü olmasını sağlayacak. O sinsi Cahit'in geçmişi muhtemelen bir dizi travma, ideolojik değişim ve stratejik ittifaklarla şekillenmiş. Dizinin o gerilim dolu tonuna uygun olarak, Cahit'in hikayesi, kişisel kayıplar ve küresel güçlerin manipülasyonu arasında ince bir denge kuruyor. Aşağıdaki kurgu, Cahit'in çocukluğundan o acımasız kraliçeye dönüşümüne kadar olan o karanlık süreci kapsıyor. Kate'in gerçek adı, muhtemelen dizide henüz açıklanmayan batılı bir isim. Örneğin, Ketrin veya benzeri tahminlere göre, Kate, bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında veya bin dokuz yüz doksanların başlarında, Avrupa'da, büyük olasılıkla İngiltere, Almanya veya Fransa gibi bir ülkede, orta sınıf bir ailede doğdu. Çocukluğu dışarıdan bakıldığında sıradan görünse de, aile içindeki bazı derin çatışmalar onun kişiliğini derinden şekillendirdi. Örneğin, babasının bir diplomat veya askeri bir figür olması, Kate'in erken yaşta devletlerin o kirli oyunlarına tanıklık etmesine neden olmuş olabilir. Alternatif olarak ailesinin ekonomik zorluklar yaşaması, Kate'in hayatta kalmak için sert bir karaktere bürünmesine yol açmış olabilir. Teşkilat, analiz videomuz bu kadardı. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.